Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan sen ne yalancı adamsın lan! Yalan senin ağzında yer yapmış, midene inmiş ulan! Hani dede oluyorduk lan biz?
Ya siz beni hiç dinlemediniz ki. Niye üstüme gelip duruyorsunuz ya? Siz kendi kendinize gelin güvey oldunuz.
Nasıl lan şimdi torunum olmayacak mı benim? Elinden tutup parkta gezdiremeyecek miyim? Bekir dede demeyi öğretemeyecek. Yalan mı? Ver lan paramı! Paramı geri ver! Paramı ver lan! Paramı ver! Lan paramı!
Kapat! Bak! Oğlum!
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya bu nedir Ramazan mübarek gün? Hayırdır? Aa, hiç şaşırmadığım manzara. Vahit Efendi yine burada. Her zaman olduğu gibi maşallah.
Müfettiş Bey nasılsınız?
Ne haber?
İyisiniz inşallah.
Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Sağ ol.
Baytar Bey.
Şöyle, biz bu seneki geleneksel yağlı güreş turnuvamızı inşallah babalar oğullar konsepti üzerine geliştirdik.
Ya sen de her olayın üstünü örtmede birebirsin abi. Defineye defile dersin. Bu yağlı güreşte hiçbir alakası var mı bunun ya?
Şimdi yağlarımız nerede?